Herkese selam arkadaşlar. Ben Luca P K X. Bugün sizlerle birlikte Serena Serenat'ın konserini bekliyoruz. yirmi üçte başlayacak ve şu an yirmi iki elli üç, onları bekliyoruz. Arkadaşlarımla beraber. Hadi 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 hadi. Hadi heyecana patlayacağım. Özgüş T V dedim. Evet, ben biliyorum, izledim. Kardeş birazdan şey başlayacak.
Biliyorum, ben de ondan geldim işte.
Sen niye maskeyi giydin ki?
Abla canım istedi. Bak şimdi konser şeyinde yürüyeceğim.
Tamam. Dans ediyor. Arkadaşlar çok az kaldı. Çok heyecanlıyım. yirmi iki elli dört, çok az kaldı yirmi üçe ve o zaman Serena Serenat'ı. Tamam. Evet, ben de. Dur. Ben de diyorum. Ben üstümü giyeyim arkadaşlar. Şunu giyeceğim. Altıma bunu giyeceğim. Ayakkabı şunu giyeceğim.
Konserde nasıl giy?
İs- İstediğin gibi giyin. Serena Serenata. Konser. Konser. Of hadi.
Hadi ya.
Evet.
yirmi iki elli altı oldu.
Hadi birazdan olacak.
Hadi ya. Of.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kişilerle e, Serena Serenata'nın konserini bekliyoruz.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi devam edelim.
Bu almış ama tişörtünü.
Yine de istiyordur.
Herhalde. Oo, çok heyecanlıyım.
elli yedi oldu.
Birazdan yirmi üç olacak. Serena Serena diyorum.
Burada ne güzel takas yapılır.
Üf, hadi ya.
Bak, kıskan.
Ya ben ne? Hadi hadi ya. Hadi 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 hadi.
Başlasın artık.
Heyecan verici. Hadi hadi hadi. Çok heyecanlıyım. Birazdan başlayacak. yirmi iki elli sekiz, elli dokuz altmış.
Aa,
Son iki sayıda ilerledi mi Serena Serenat'ın konseri olacak. Hayır. Of, hadi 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 hadi.
ben avatarımı değiştireceğim ha.
Heyecan verici hem de çok.
Abla üstüm bu mu olsun? Bu mu?
Bu bence.
Şimdi, şimdi.
Birazdan başlayacak. yirmi iki elli sekiz. Hadi ilerle. Hadi. Hadi. Çok heyecanlıyım. Herkes buraya toplandı. Serena Serenata. Hadi. Bekliyoruz. Ayıcım bile sana geldi ya. <gasps> Huysuz ayıcık mı?
Ee, onlar da mı? Öyle bir şey de bu.
Razan'da var.
Hı.
Lara.
Boynunda yılan. Yok, kar
Huysuz ay.
Ne verilir ki? yirmi iki elli dokuz.
Öf, neyse.
Sana bunu verebilirim ya.
Hadi hadi.
Neyse.
Bakalım yirmi üç. Hadi. yirmi üç oldu. yirmi üç oldu ama hala olmadı. Hadi ne zaman olacak?
İnek bende var.
yirmi üç sıfır dokuzdu.
Hı hı.
Ama da bir oldu ya. Kardeş ne zaman gelecek?
Abla ben biliyorum. Sana söyleyeyim mi?
Söyle.
Ey, yirmi üç yirmide oluyordu.
Ne?
Yani yirmi hı hı, Özgü'den falan.
Şeyden mi gördün?
Yani yirmi dakika falan daha bekleyeceğiz.
yirmi üç yirmideymiş. yirmi üç yirmide.
Hemen
yirmi üç. Evet işte yirmi üç yirmide. yirmi üç yirmide.
durun.
yirmi üç dokuzda olursa yanlıştır. Ef hadi Serena Serenata. Hadi ya. Of, kaç saat bekleyeceğiz.
Bak takipçilerine hayal kırıklığına uğratıyorsun. İki saattir biz burada bekliyoruz.
Hadi ne olur ne olur ne olur. Artık. Hadi hadi hadi. İki saattir seni bekliyoruz.
Evet. Ben avatarımı değiştirdim.
Hadi. Özel. Hadi özel dünya oluşturalım. Hadi özel bir dünya oluşturalım diyorum.
Yanımda.
Tamam. Tamam. Ya. Heh. Huysuz ayıcıya bunu vereceğim. Bence olur. Olur ya. Hmm. Tamam. sekiz dakika kaldı.
Evet.
Üf, hadi ya. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hayır. beş kaldı. beş, beş. beş dakika.
Bir sürü takısı. Kalp atacağım.
Ne diyor?
Abla geldi bak. Ben huysuz ayıcık istedim. Ablam verdi.
Tamam.
Huysuz ayıcık ablam için. Oğlum huysuz ayıcığa bunu verir. Yapamam. O zaman başka petler de koyayım. Sayın
Ya özel dünya oluşturdum, olmadı.
Katayım mı burada?
Davet ediyorum.
Huysuz ayıcık. Oh. Please.
Bakalım gelecekler mi?
Sana İngilizce diyorum. Please. Bana üç davetiye geldi.
Hadi. Huysuz ayıcık. Ona bunu veririm.
Geliyorum.
Tamam.
Sen zaten yağda değil misin?
Balkabağı kafasına alır. Ya bu gold olmuyor o yüzden. Bu da bu olur. Ya.
Hayır abla, o benim petim.
Üf.
Altı oldu.
Hindistan cevize ne verilir?
Senin zaten dört tane var. Başka ne istiyor? Abla ben sana veririm, boş ver.
Hmm. Hmm. Hiç.
<gasps> Benim olacak o inek. Benim olacak. Benim olacak.
Ne diyorsun ya? Hayır, sen bana verir misin? Üç dakika kaldı. Yedi. Dokuz. Üf hadi.
İnek. İnek, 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 inek istiyorum. Evet. Okey.
Üf, kardeş sen de sadık dost yap. Sen bana versene onu ya.
Tamam. Sen bana vereceksin.
Bunu.
Hmm.
Hmm, tamam. Ay bunu çıkartayım.
Hadi bak. Bende var.
Ne istiyorum?
Bakayım pet. Dur, F normal şıktan başla. Lemon istemiyor. Hmm. Biter.
Biter olmaz.
Şimşek Pegasus.
Hayır, hiç olmaz.
İyi bakayım o zaman. <laughs> İyi. Ne veririm?
Koreli kız.
Tamam, olur.
Ya bu da çok güzel ama ya.
Bende var ama o zaman. Koreli kızdan o zaman.
Bana hediye edersin tamam mı geri?
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam. Dur sana hediye ediyorum.
Dur, o neyi börülce koyacağım adına. Ha, teşekkürler.
Hadi başlasın artık.
Bo. Ru. C.
Nereden nereden round.
Abla avatarım nasıl olmuş?
Bakayım. Çok güzel. dokuz dakika oldu. Üf, yirmi üç dokuz. Ama
Arkadaşlar çoğu kişi burada.
üf, hala olmadı.
Bakın. Yani yüzde yirmisi, yüzde doksanı falan burada diyebilirim.
Arkadaşlar ya niye iki saattir bekliyoruz?
Zaten bekliyoruz. Doğru.
on altı dakika oldu.
Hı hı.
Saat on iki yirmi üçmüş.
Abla neyse biz dünyada dolaşalım, zaten geri sayım başladığı zaman gideriz.
Şaka. Dur.
Şunu taşı.
Buraya dolaş. Dolaşalım zaten gelir. Dolaşalım
Güzel.
olunca
O.
gel
Hmm, bunu. Bahar tavuğu. Arkadaşlar bu beklemiş resmen şey oldu.
dolaşalım. Dolaşalım olunca iyi.
Geldi.
Yine bekleriz. Tamam mı?
Bunu alamazsınız. Çok
Üf, kaç?
neyse benim videom bu kadardı.
Tamam.
Benim videom bu kadardı arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.
Çünkü hava çok çok geç oldu. Bye bye.
Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Hoşça kalın.